Kolay gelsin komşu. <laughs> Yakalandı mı?
He, hoş geldin.
Hep fasulyeleri çiğnemişsin ya.
Nereye ben çiğnemişim? Ben niye çiğneyim?
Bak.
Ulan kendisi çiğnemiş. Ben yapmadım. Ben ha buradan geldim böyle. Niye çiğneyim ben?
Üzümleri meydana çıkarmışsın.
Hayır, ben çiğnemedim. Onlar çiğnemişti.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Ne yapayım? Yatak topluyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben mi?
Hı. Film çekiyorsun değil mi?
Seni çekiyorum. Evet, video çekiyorum. Üzümleri cırılcıplak bırakıyorum.
İyi diyorum. Bir dahaki seni güzel çeksin diye.
Üşür onlar, üşür. Elbiselerini soyuyor.
Onların hepsini soymuyor. Onları ben idamlıktan kurtardım devurları. İdam etmişler bunlar hepsi kuruyor baksana alttan.
Çok güzel üzüm ya, iyi.
Üzüm iyi de işte.
Siyah üzüm mü bu?
Bağlamışlar herhalde. Bağlamışlar aşağıya indirmişler. Şunları kurumuş öbürleri. En güzel yaprağı varmış bir tane. Onu da sıkı sıkı ipine sıkmışlar şeyle şu kaplıyla.
He.
Kurumaya başlamış. Onu saldım.
Ziyan etmişler değil mi?
Evet, diktim yukarıya doğru. Ama şey ettim, çıkarttım da şimdi. Özgürleştirdim yani. İdam. Neyse demeyeyim şimdi. Tayyip gibi idam yapmışlar diyecektim. Hemen mahvetmişler.
Benim adam da üzümleri boğmuş. Aman domatesleri bağlıyorsun diye boğmuş.
Heh.
Benim oğlan hepsini çözdü, yeniden astı.
Aynen öyle. Bunu da bağlamışlar.
İdam etmişler yani.
Ha, aynen öyle. Ondan sonra şimdi hep çözdü bunları. Kurumuş ama onlar.
Şimdi poşetini beri uzat, ben de koyayım.
Ben
Fasulyeleri topluyorum diye dörmüş herhalde.
Aha, şimdi toplasın çekmiş. Şu aha şuna baksana, hastalık gelmiş bunlara. Bunları atıyorum kessin diye. Aha bak.
Kötülerini de yolup atıyor. Atmasana, belki bir işe yarar.
Ne işe yarayacak hastalık?
Üzüme faydası vardır.
Yok, hasta olmuş baksana.
Yok mu?
Aha bak çekmiş.
Koparınca hastalık geçer mi?
İyi, onlar öbürleri özgürleşiyor.
Yok, siyah üzüm değil bu. İri çekirdekli üzüm bence.
Ha, gerek bana bakmadı ben.
Benziyor bak, uzalak gibi.
Bilmedim. Evet. Ay Allah. Bağlamış bağlamış hepsini onlara aşağıya indirmişler. Yukarı çıksın. Niye aşağı indiriyorsunuz acaba?
Hem üzümünden hem yaprağından yararlanıyoruz.
Evet. Hem üzüm hem yaprak.
Bak böyle, o, böyle olması gerekiyor ama sıkışmışlar oraya. En güzel yaprağı sıkıştırmışlar.
Ayrancı köyüne geldik. Dünürünün üzüm yapraklarını toplayacağım diyor. Tutturdu. Yoluyor devamlı. Nerede üzüm görsün yaprak.
Evet.
Evet, bu sene yaprak 400 bin liraymış. Onun için. En büyük paranın iki katı.
Evet.
Kendi yaprağını kendin yap kampanyası.
Evet. Bak yaptım işte. <laughs>
Bu güzelmiş.
Şey
Dün topladığın yırtık pırtık iyi değildi.
Değildi de işte ben ondan şey için topladım. Hatta
Üzümle büyüsün diye yoldum.
Yeniden sürsün diye alttan. Onu şimdi hep şey etmiş, büyüyecek diye bekliyormuş daha. Peki nasıl büyüyecek ya o? <laughs> Büyür mü almadan öbürlerini? Böyle özgür oluşu veririm. Özgür oluşu.
Özgürlük veriyorum.
Aynen öyle, özgürlük. Sıkmış sıkmışlar.
Ben de senin salatalıkları yolmuştum.
<laughs> Özgürlük mü verdiydin?
Sararmış yapraklarını yoldum.
Ay, sağlık.
Aslında şu ağaçtan bir iskele yapsa.
Bu da buraya doğru lan, aha şunun üstüne böyle gitse şöyle böyle çıksın her taraf senin daha değil mi?
Yok. Kabloya bağlamış da kabloyu çökermiş.
Evet, çökmemişler. Çekmişler bu yanına baksana. Hepsini bir yana çekmişler. Şöyle şöyle gitsin ha buraya doğru burası bunların ya.
O tarafta onların değil mi?
Ha bura, burası da bunların böyle bir şey yok.
Orada orada böğürtlen mi basmış?
Herhalde basmış ne var işte bu.
Evet, böğürtlen.
İşte hep bunu da bu yana çektikleri için bunu sıkışmış baksana. Gitsin de.
Sen. Beyi yok, sana kimse kızmaz. Sen de oradan alıp buraya koyuyorsun değil mi?
Yok.
Buradan alıp oraya koyuyorsun. Yerlerini değiştiriyor. Aç bakayım. Torbanı beri bir.
Dur.
Kışlık yiyeceklerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
İşte böyle. Uyumak yok. Güneş doğuyor oradan.
Sinekler gelmesin diye.